Hepinize merhabalar arkadaşlar. Mektepci kanalımıza hoş geldiniz. Evet, öncelikle kültür nedir? Konumuza başlarken bu kavramı öğrenmekle başlıyoruz. Bir toplumun eski kuşaklardan yeni kuşaklara kadar aktarmış olduğu her türlü bilgiye, geleneğe, göreneğe, hayat tarzına bizler kültür diyoruz. Her ülkenin kültürü farklıdır arkadaşlar. Her ülkenin kültürü kendine özgü olduğu için ülkeler farklı olduğundan kültürler de farklıdır. Sadece ülkeler arasında değil, ülke içinde bölgeler arasında bile kültürel farklılıklar olabiliyor. Kültürel unsurlara bakacak olursak toplumların kültürlerini oluşturan farklı nesnelere kültürel unsurlar denilmektedir. Mesela kültürel unsurlar neyi kapsamaktadır? Tarihi, gelenek ve görenekleri, dili, dini ve mimari yapılar kültürel unsurları oluşturmaktadır. Bunun yanı sıra tabii ki başka kültürel unsurlarımız da var. İşte bayramlarımız, düğünlerimiz, halk oyunları gibi kültürü oluşturan çeşitli unsurlar bulunmaktadır. Kültürel unsurların en önemlilerinden bir tanesi tarihtir. Bir milletin ortak geçmişi olması o milletin tarih birliğinin oluşmasına sebep olmaktadır. Tarih bir milletin ortak hafızasıdır. Bu sebeple de toplumsal kimliğimizin oluşmasında tarihin önemi oldukça büyüktür. Tarihimizi mutlaka öğrenmemiz gerekmektedir. Biliyorsunuz ki tarih bilimi sayesinde toplumumuzda gelişen bir takım olaylar hakkında bizler bilgiye sahip oluruz. Daha doğrusu geçmişte bir takım olaylar olur. Biz de gelecekte bu olayları bildiğimiz için ona göre kendimizi yönlendiririz. Türk tarihinde ortalama arkadaşlar on altı tane Türk devleti kuruldu. İşte bu devletler çeşitli sebeplerden dolayı günü geldi ve yıkıldı. Bu yıkılmalarının sebebinde bazı hatalar söz konusuydu. İşte bu hatalardan ders alınmalı ve aynı hataları tekrar etmemeliyiz. Bu sebeple de tarih bizim için oldukça önemli. Bununla beraber Atatürk tarihe çok önem vermişti tabii ki. Atatürk, Türk tarihi ile ilgili daha detaylı bilgilerin elde edilebilmesi için Türk Tarih Kurumu'nu kurmuştur. Türk Tarih Kurumu ülkemiz için çok önemlidir. Atatürk şöyle demiştir tarih hakkında: tarih bir milletin neler başarabilme gücünde olduğunu gösteren en doğru kılavuzdur demiştir Atatürk.
Böylelikle Atatürk tarihe ne kadar önem verdiğini bir kez daha dile getirmiştir. Kültürel unsurların başında dil de gelmektedir. Dil, kültüre ait bütün unsurları bünyesinde barındırmaktadır. Her millet yaşayışını dile yansıtmaktadır. Dil, sahip olduğumuz kültürün nesilden nesile aktarılmasını sağlayan en temel unsurlardan bir tanesidir. Mesela dil sayesinde hikayeler, fıkralar, atasözleri, deyimler, türküler gibi birçok unsur gelecek kuşaklara aktarılmaktadır. Bundan da anlıyoruz ki dil, kültürel öğelerin gelecek kuşaklara aktarılmasında ne kadar önemli bir unsur olduğunu bizlere belli etmektedir. Dünya yüzeyinde birçok dil bulunmaktadır. Her ülkenin ortalama dili farklıdır. Değişik diller bulunmaktadır. İşte bu dil arkadaşlar o ülkenin kültürel kimliğini dile getirmektedir. Bir diğer kültürel unsurumuz da din. Din insanların duygu, düşüncelerini etkileyerek günlük hayatlarını, yaşam tarzlarını şekillendiren bir unsurdur. İslamiyet'in yayılması ile kültürümüz birleşince bizi diğer ülkelerden ayıran bir unsur, yani din oluşmuştur. Dünyada birçok din bulunmaktadır, değişik dinler bulunmaktadır. Mesela Musevilik, Hristiyanlık, Budizm, işte e, İslamiyet gibi birçok din bulunmaktadır. Her ülke değişik dinlere inanabilmektedir. Yani dinler farklıdır ülkeler arasında. İslamiyet'e gelecek olursak arkadaşlar, İslamiyet paylaşma, dayanışma, yardımlaşma üzerine kurulmuş bir dindir. İşte bu özellikler sayesinde dinimizin istediği unsurlar toplumumuzun birlikteliğinde önemli bir unsur oluşturmaktadır. Çünkü Türk milleti için paylaşma, dayanışma, yardımlaşma gerçekten çok önemlidir. E, İslamiyet için de bu önemli olduğu için bizim İslam dinini kabul etmemiz çok da zor olmamıştır. Eski zamanlarda yaşamış önemli isimler bulunmaktadır. Mesela Yunus Emre, mesela Mevlana. Bu gibi kişiler arkadaşlar toplumumuzun kültürünü güçlendirmişlerdir. Yunus Emre ve Mevlana gibi önemli kişiler toplumumuzda birlik ve beraberliği gerçekten destekleyen kişilerdir. Mimarimize bakacak olursak her ülkenin içerisinde o ülkenin kültürünü yansıtan farklı yapılar mutlaka bulunmaktadır. Türkiye'de, Amerika'da, İngiltere'de çeşitli çeşitli mimari yapılar bulunmaktadır.
İşte bu mimari yapılar o ülkenin kültürünü yansıtmaktadır. Tabii ki Pisa Kulesi, işte Taç Mahal Hindistan'da, işte Amerika'daki Özgürlük Heykeli gibi birçok mimari yapılar bulunmaktadır. İşte bütün bu mimari yapılar bulundukları ülkenin kültürünü yansıtan yapılardır. Ülkemizde de çok çeşitli Türk kültürünü taşıyan pek çok tarihi yapı görmek mümkündür. Hemen hemen ülkemizin her şehrinde birçok mimari yapı bulunmaktadır. İşte camiler bulunur, kiliseler bulunur, hamamlar bulunur, köprüler bulunur. Yani bu mimari yapılar bizim kültürümüzü dışa yansıtan unsurlardır. İşte Sümela Manastırı Trabzon'da, Divriği Ulu Camii bulunmaktadır Sivas'ta. Bu yapılara baktığınız zaman bizim kültürümüzü, mimari yapı şeklimizi yansıtan yapılardır bunlar. İşte bu yerler gerçekten ülkemiz için çok önemli. Bunun yanı sıra İstanbul'da olanlar, İstanbul'u gezmiş görmüş olanlar İstanbul'da mesela birçok mimari yapının olduğunu görürler. İşte camiler, işte medreseler, bunun yanı sıra kiliseler bulunmaktadır. Bunun yanı sıra surlar bulunmaktadır. İşte kültürel unsurların en önemlilerinden bir tanesi olan mimari yapılar gerçekten bir ülke için oldukça önemlidir. Gelenek ve göreneklere gelecek olursak nesilden nesile aktarılan yemekler, oyunlar, el sanatı gibi değerlere gelenek ve görenek adı verilmektedir. Ülkelerin gelenek ve görenekleri birbirinden farklı olabilir. Hatta ve hatta ülkeler arasını geçtik, ülkelerin içinde dahi bölgeler arasında bile gelenek ve göreneklerde farklılıklar oluşabilir. Mesela Ege bölgesinde meşhur olan bir yemek Karadeniz bölgesinde olmayabilir. İşte Karadeniz bölgesinin yemeği ayrı, Ege'nin yemeği ayrı, Akdeniz'in yemeği ayrı gibi birçok değişik farklılıklar olabilir. Bunun yanı sıra mesela halk oyunlarımızı düşünün. Ege bölgesinin halk oyunları farklıdır. Karadeniz'in farklıdır. Zira Karadeniz'de horon yapılır. İşte Akdeniz bölgesinin halk oyunları farklıdır. İç Anadolu bölgesinin halk oyunları farklıdır. Gördüğünüz gibi gelenek ve görenekler sadece ülkeler arasında farklılıkları meydana getirmez. Bir ülkenin içerisindeki bölgeler arasında da gelenek ve görenekler değişebilir. Evet, bugünkü konumuzun sonuna geldik. Bugün bizi biz yapanlar, yani kültürümüzü, kültürel unsurları daha yakından tanıdık. Bir dahaki konumuzda görüşmek üzere. Bizi desteklemeyi ve kanalımıza kesinlikle abone olmayı unutmayın. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.